Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte kardan adam yapma simülasyonu oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Dorişkon ve Ahmet İşkon var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abla.
Şimdi arkadaşlar bu oyun efsane bir oyun. Çünkü benim çok sevdiğim tarzda olan oyunlardan bir tanesi. Fakat oyunda kasması aşırı derecede yavaş. Yani bu oyunları seviyorum ama ben onu söylemem lazım. Şimdi arkadaşlar hep birlikte yavaştan şöyle arka tarafa doğru gelelim. Buyurun bakalım.
A, ne kadar çok kardan adam var.
Evet arkadaşlar buradaki kardan adamları şöyle güzel bir şekilde toplarını topluyoruz.
Bu ne abi?
Hepsinin topunu topluyoruz arkadaşlar. Buradaki kardan adamlar bize yukarıdan toplarını atıyor. Ondan sonra bu ortaya getirip deposit yapıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi buradaki kardan adamlar topa dönüşüyor ve kardan adam topları da bize belli başlı gelir sağlamaya başlıyor. Karşılığında arkadaşlar tekrardan kendimize snowman yani kardan adam yapabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir döngü sağlayabiliyoruz oyunumuzda. Fakat şöyle bir şey var. beş tane aynı kardan adamdan varsa bunları merge yaparak yani birleştirerek daha da güçlü bir kardan adam haline getirebiliyorsunuz. Oyunumuzun zaten mantığı burada başlıyor. En güçlü kardan adamı yapmaya çalışıyoruz. Şu anda arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. beşten daha fazla var. Bakayım şöyle.
Abi beş değil üç.
Ne üç?
üç tane olunca merge yapabiliyorsun abi.
iki, dört, beş. Hayır hayır ondan bahsetmiyorum Ahmet. Şey kaç tane kat var diye sayıyorum. beş tane kat kardan adamım var arkadaşlar.
He.
Bunlar sayesinde güzel bir şekilde birazdan birleştireceğim. üç tane aynısından varsa bir üst seviyeye geçiyorlar. Yani toplamda arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi üçüncü seviye kardan adamım olacak. Bayağı güçlü bir şekilde kasacağız. Şimdi ilk olarak beş tane daha kardan adam çıkartacağım için şunları birazcık paraya çevirelim. Buradaki makinemize koyduk. Makine güzelce kardan adam üretmeye başladı. iki nokta yirmi beşim olduktan sonra biraz daha kardan adam çıkartacağım. Evet. Ah bir dakika, bitti mi katım? Yok bitmemiş. Şu anda bitmiş. Oha altıncı kata mı çıktık? Şimdi bir merge yapıyorum bakalım en alt kata kadar düşecek bu beş kat. Hop.
O,
Oha.
Evet.
gitti. <chuckles>
Abi şimdi arkadaşlar daha da gelişmiş kardan adamlarım oldu mu derseniz kesinlikle oldu abi. Ve bunların topları daha değerli. Bunların toplarını satacağız Ahmetciğim. Bak bunların topları altın top. Görüyor musun kardeşim?
Vay abi ne diyorsun?
Bak kardeşim buradan böyle getiriyoruz. Deposit yapıyoruz. Ve arkadaşlar minnacık bak üç beş tane kardan adam topluyoruz ama çok değerli e, karları var bunların. Kaliteli karları var. Altın mesela. Şimdi değer olarak ne kazanmışım ben hemen bakalım birlikte. Bir tane orange'ım var. üç tane şey iki tane blue'um var. Bir tane de white'ım şey iki tane de white'ım var arkadaşlar. Yani beyazım var. Bunlardan en gelişmişi zaten burada gördüğünüz orange olan.
Kendisi çok güzel bir kar veriyor bize. Kübra'cığım buradan kasarak devam edeceğiz de. Çok zor burada kasması ya.
Evet.
Niye bu kadar zor? Siz de zorlanıyor musunuz ya?
E, evet ben de seninle aynı şeydeyim zaten, merak etme ama çok zor. Ben bir eve gideyim geleyim bakayım ne olmuş benim.
Sen bir evine git bak. Senin kardan adamların gözüküyor mu? Ben de sizinkine geleyim ya duruma göre.
Gel gel, gözüküyor.
Zaten burada bir beklemenin çok bir anlamı yok arkadaşlar. Yani bekleseniz de kasmaya çalışıyor karakterler. Burada ekstra coin, ekstra mesela deposit, işte otomatik toplama, iki katı kardan adam kar topu düşürmesi. Bu tarz şeyler ekleyebilirsiniz Robux karşılığında. Fakat ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bence mantıklı değil abi. Bu tarz oyunlarda böyle yavaş yavaş kasmak, yavaş yavaş kazanmak bence daha zevkli. En azından bana öyle geliyor. Evet, şimdi ben buraya bir sürü arkadaşlar gördüğünüz gibi kardan adam topu koydum. Kar topu koydum. Fakat bunlar aşırı derecede yavaş bana para kazandırıyorlar. Buradan rate'ini arttıracağım. Artık yirmi iki tane de bir tane arkadaşlar. Hızlı hızlı. Mesela deposit yapacak. Ben şuradan bir arttırayım şunu. Bu en azından bir K'ya yakın bir şey yapsın. Evet, şu anda çok fena. Evet. Bakalım ne oldu? Evet, kırk sekiz. Tamam, daha hızlı bize para kazandırıyor. Biraz daha yapalım. elli olsun en azından. Şuradaki karları da toplayalım. Hepsini bir arada verelim ve Kübra'cığımın yanına doğru ilerleyelim. Abi aşırı derecede yavaş.
Hakan'cığım bir şey fark ettin mi?
Heh.
Bir kar makinesi var ya böyle hani e, kar toplarını atıyor.
Ne canım? Evet var.
O mesela suya doğru atıyor, fark ettin mi?
Hı hı. Evet, ben şimdi o kardan adamların kar toplarını bir takip edeceğim. Şu an fırlatıyor benim adam. Gidiyor bunlar, nereye gidiyorlar belli değil. Aa, suya doğru gidiyorlar gerçekten.
Evet.
Abi güzel yapmışlar ya. Bak tam benim kardan adamlar buraya geliyor arkadaşlar. Şekilleri de böyle. Çok mutsuzlar bunlar ya.
Evet, neden öyle yüzleri?
Mutluluğumu düşürdüler Kübra. Bunları istemiyorum ben. Ondan atıyoruz aslında.
Bir de elleri bacakları falan da var. Çok tatlı. <laughs>
Tatlılar ama mutsuzlar. Mutlu olacaksın abi. Niye mutsuzsun ya? Şimdi şuradan biraz daha kar topu alalım. Şimdi, şimdi bir bizimkilerin yerlerini ziyaret edelim.
Belki üşüyordurlar.
Bir de bölümün sonunda ziyaret ederken arkadaşlar aradaki farkı görelim. İlk olarak Dorişkom'dan başlayalım. Sanırım bu tarafımdaydı.
Abi ben senin evinin önündeki yerdeyim.
Bu kim lan? Heh, Ahmet'ten başlayalım. Şimdi Dor- Ahmet de abi bizden daha gelişmiş bir tane kardan adam var.
Abi gel buraya gel.
Wizard'mış ismi. beşinci seviyeymiş. Yani dört tane şu orange'dan şey üç tane orange'dan olunca anca bir tane wizard yapıyor. Ahmet iyi para kazananlardan bir tanesi.
Aa, çok havalıymış.
Geldik Kübişkom'a. Kübikim nerede? Kübikim'in yeri karşıda galiba.
Karşıda, gelin gelin.
Evet. Kübra yanımızdaydın, yerine nasıl ışınlandı sen iki dakikada?
Ben ışınlandım. My Pilot yazıyor ya ses açma yerinin yanında orası.
Aa, kendi yerine gidiyorsun. Evet, Kübra'nın iki tane orange'ı var. Çok güzel. Kübra'cığım sen de iyi kasanlardan bir tanesisin. Bölümün sonunda Kübra burayı efsane görmek istiyorum. Unutma bunu. Şimdi hemen Dorişkom'a doğru gidelim.
Tabii ki elimden geleni yapacağım.
Bakalım Dorişkom ne yapıyor?
Gel abi.
Dorişkom.
Anam bu kim? Yabancı birine geldik.
Evet gördüm. Görmezden <laughs> gelmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada da Dorişkom'un yeri var. Vay. Burada bir de kırmızısı var Dora'nın. Bak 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 bak.
Evet abi abla ben iki saattir yanlışlıkla buna basıyordum.
Oo.
Kardeşim ona bastıkça birleşiyor. Kötü bir şey değil ki o.
Hı.
He, yeni anladı Dora.
Olsun.
Ama topladıklarını buraya bırakmıyormuş o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Zaman kaybetmiş.
Ha, buraya bırakacaksın. Bir de bu makineyi de geliştireceksin.
Evet.
Yoksa olmuyor. Şimdi kardeşim bu karları öğütüp e, kardan adama çeviriyor ve sana ekstra para veriyor.
Bu ne işe yarıyor abi abla?
Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde my plot diyelim.
Hı.
Kübra'dan öğrendiğimiz taktikleri yapıyoruz. Şimdi şuradakilerin hepsini bir toplayalım. Çünkü bunlar bana iyi gelir sağlayacak. Kar, kar küreme aracıma koydum. Burada patır patır kardan adamlarım yapılıyor. O sırada arkadaşlar gelelim beş tane kardan adam çıkartalım. Sonra bunlarla üst kata geldiler. Bunlarla bir merch'ümüzü yapalım. Evet. Dorişko'ya yakın bir seviyeye ulaştık mı? Ulaştık abi, kötü değil.
Ben daha proyum.
Şuraya geldik. Sonra bir tane daha.
Abi.
Efendim abi inanmıyorum. Bir dakika Ahmet, aklımı karıştırdın Ahmet. Ne oldu?
Abi sizin kaç şey, e, rate'iniz kaç?
Ne? Benim rate'im şu anda saniyede elli dört.
Saniyede. Oh abi.
Seninki kaç? Sen yavaş yaptırtıyormuşsun demek ki.
beş yüz kırk yedi.
Oha Ahmet.
Oha, beş yüz kırk yedi ne?
Ahmet sadece onu mu kastırttın?
Nerede?
Ne yaptın?
Eee, ona çok önem verdim diyelim abi.
Ona önem vermiş Ahmet. Mantıklı abi. Ona da tabii ki önem vermek önemli.
Fark ediyor mu ki çok?
Çok iyi.
Kübra daha hızlı öğüttüğü için, daha hızlı kardan adam yaptığı için daha hızlı gelir elde ediyorsun oyun içerisinde. Öyle bir mantığı var. Ama bence çok da gerekli değil şu anda. Zaten oyun aşırı derecede yavaş ilerlediği için. Yani kardan adamlar hızlı kar dökseydi Ahmet'in dediği doğru olurdu ama şu anda zaten bizimki dökmüyor ya.
Abi benim döküyor. <chuckles>
Bizimki yava, o kadar yavaş ki Ahmet var ya. Üf. Bakayım şöyle.
Yok abi kaslanır sizinkiler.
Güzel. Şimdi abi güzelce bir merch'ümüzü daha çekiyoruz. İki tane kırmızı kardan adamım var. Bir tane normal kardan adamım var. Bir de orange'ım var. Yani ben de yavaştan wizard seviyesine ulaşmak üzereyim arkadaşlar. Büyücü seviyesine. Şimdi şuradan yeni kardan adamlarımın dökülmesini bekleyeceğim de. Birazcık bekliyorum. Biraz hızlı öğütebilir misiniz beyefendi? Evet, Ahmet'in lafına gelecektik valla. Şuradan bir geliştirelim. beş tane kardan adam alalım. Şurayı geliştirelim. Biraz daha hızlı öğütmeye başlasın. Bir tane daha geliştirdim. Artık saniyede altmış tane kar öğütebiliyor. Güzel. Bir tane daha geliştirdik. altmış üçe çaktı. Çabuk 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 çabuk. Ben bu arada bir merch'ümü çakayım. Güzel. Az kaldı. Vallahi Wizard'a çevireceğim.
Abi bu arada eğer Wizard'a çevirirsen Wizard sekiz yüz on veriyor artı.
Şaka diyorsun.
Oo, bayağı.
Ahmet çok iyiymiş oğlum. Baştan söylesene Wizard'la başlardık ya biz.
İyi. <chuckles>
Evet. Abi birazcık para biriktirmem lazım. Bu para biriktirme olayı gerçekten çünkü oyunun en etkili şeylerinden bir tanesi.
Ee, ve Wizard'a çevireceksem eğer karakteri, yani şuradaki Orange Wizard'a çevrilmesi lazım. Ahmet, Wizard'dan daha üstü var mı? Sende çıktı mı en azından?
Abi çok vardır ya. Bende yok da şu anda şey e, ikinci orange'ımı yapacağım.
Bence de vardı. Hı.
Sonra halledeceğim abi.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar birazcık oyunda rate'i geliştireceğim. Fakat ilk olarak güzel bir şekilde son beş tane kardan adamımı çıkartmak istiyorum. Bunlar çok önemli şeyler. Şuradan seksen üç olsun param diye bekliyorum. Oldu. Çıkarttık. Hemen bir merch'ümüzü çakıyoruz ve ikinci güzelce kardan adamımızı da, ikinci orange'ımızı da sağladık. Şimdi abi rate'imizi geliştirelim. Şu en azından bir yüze çıksın. Aşırı derecede ağır para kazanmaya başladık. Bu hızlanmalı biraz da.
Han kanalcığım bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Direkt rate'i çalıştır. Rate'i çalıştırınca çok fark ediyor.
Kübra'dan da böyle bir şey geldi. Tamam, Kübra'yı dinleriz.
Sadece rate'i geliştir yani.
Tamam.
Aşırı fark ediyormuş.
Evet. Kübra'dan taktikler. Bunları dinleyeceksin abi. Bunları dinleyeceksin. Senin şu an kaç Kübra rate'in?
Ee, seksen dokuz.
Ha, benim de seksen dört. İyi, aramızda o kadar büyük bir fark yokmuş. Güzel. Evet. Kar öğütmemiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Bayağı dediği gibi Kübra'nın hızlı hızlı geliştiriyoruz. doksana çıkarttım şu anda. Arkada toplarımız da dolmaya devam ediyor. Hadi abi, hadi abi, biraz daha hızlı be.
Abi abla ben ezik kaldım ya. Noob kaldım.
Kardeşim olur ya, bazen oyunlarda insanlar nedense geride kalıyor.
Keşke pratik abi olsaydı.
Evet.
<chuckles>
Pratik abi niye yok diyenler için arkadaşlar, pratik e, bayağı bir hasta. Ondan dolayı arkadaşlar ona da çok geçmiş olsun. Dileklerimizi buradan söyleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Baya, baya bir hasta bu arada gerçekten. Hani gripin çok ağırını şu anda yaşıyor adam. Çok geçmiş olsun Pratik abi. Evet. Bu arada arkadaşlar yüz beşe kadar çıkarttık. Artık gördüğünüz gibi yüz yüz inmeye başladı değer. Yani bu da bize ekstra yüz para kazandırıyor demek oluyor zaten. Kübra'cığım biraz önce dediğin gibi gerçekten çok etkiliymiş ya bu rate.
Evet, bayağı bir fark etti bende de.
Çok etti evet. Şimdi şöyle güzelce koyalım tekrardan. Hızlıca bir deposit yapsın. Yani neredeyse artık saniyede yüz yirmi yüz yirmi para kazanıyoruz. Ama kardan adamlar çok yavaş döküyor ya. Şu kar toplarını biraz daha bir tık daha hızlı dökseler bir.
Abi onu hızlandırma yok mu ya?
<chuckles>
Ben de anlamadım.
Keşke olsa evet ya. Ben de onda çok sıkıntı yaşıyorum Ahmet. Bir hızlı dökseler şöyle topları. Evet arkadaşlar.
Çok daha mükemmel olur dünya.
Hadi hadi hadi. Şimdi beş tane daha kardan adam çıkartmam için hızlı öğütülmesi lazım abi. Evet, saniyede iyi para kazanıyoruz ama yok yani. Hala belli başlı sıkıntılar. Ve gelişim. Hadi bir de merch'ümüzü yapalım. Boom. Çok iyi.
Evet Ahmet, Wizard'a doğru gidiyorum kardeşim ben de. Artık öyle.
Abi ben de şimdi ikinci Wizard'ı yapacağım. Sonra zengin olacağım.
Yok artık ya. Nasıl yapıyor böyle?
Ahmet yeter Wizard Wizard. Çocuk rate'i geliştirmiş Kübra başta. Biz onu bilmiyorduk ki. Biz burada yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
<chuckles>
Bu arada bak benim kardan adamlarım aşırı derecede şu anda yavaş top döktükleri için abi makinem boş boş duracaktı az kalsın. Yani son saniye yırttım. Arkadaşlar biraz hızlı dökelim ya. Ahmet büyük ihtimalle böyle oynuyor abi bu oyunu. Bak eminim ben şu an. Tahmin ediyorum onun ellerini falan.
Nasıl abi? Yarın videoda görelim.
Alıyor kar topunu hemen geri gidiyor. Bak buradan alıyor topluyor böyle hemen burayı koyuyor.
Evet. Abi e, bir gelip beni izleyebilir misin? <chuckles>
Ahmet seni izlerken geride, daha da geride kalırım kardeşim.
<chuckles> Abi ben direkt yapıyorum.
Daha ne kadar geride kalalım. Evet.
Ciddi ciddi direkt yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi merch'ümüzü kasmaya başladık. Para olarak çok para kazanabiliyor musun abi diyenler için yok lan, açlıktan ölüyoruz, görmüyor musunuz? Kar topu satıyoruz burada ya. Evet. Şöyle dök dök dök. Oğlum. Kübra ben de burada bir makine oldum ya.
Evet ya, ben de aynıyım. Koştur koştur dünya boştur. Kartopular koştur.
Evet baya baya zorlanmaya başladık arkadaşlar. Bak makine çalışmıyor artık. Şimdi ben bir tane daha hemen snowman çıkartayım şuradan. Heh. Bir tane daha merch'ümüzü atalım. Çabuk çabuk çabuk.
İkinci Wizard geldi.
Yok artık Ahmet ya. Ben bir tane bile alamadım.
Ahmet yeter. Yalnız bir şey söyleyeceğim Kübra. Ben de bayağı hızlı kasmaya başladım. Ahmet'in taktik iyiymiş. Hiç yerinde boş durmuyor Kübra. Sürekli çalışıyorsun. O Hiç bak yerinde hiç durmayacaksın.
Ne yapıyor ki şimdi?
Hemen kar toplarını alıp yerine götüreceksin makineye. Benim makine şu an öyle bir öğütüyor ki Kübra. Yani bir an boş durmuyor, öyle söyleyeyim sana.
Benimki de öyle.
Ama sürekli çalıştıracaksın işte. Kar topu topla hemen git koy.
Tamam. Anlaşıldı. Bana şu an iki yüz elli iki yüz elli veriyor şey e, geliştirdiğim.
Hı.
Size?
Yok benimki yüz yirmi veriyor ama zaten yetiyor. Makineye koyar koymaz hemen öğütüyor. Anca seviyeyi biraz daha şey yapmam lazım ki kardan adam seviyelerini daha zorlansın makine. Şu anda makine hala öf, boş boş çalışıyor valla. Evet beş tane daha kardan adam aldım. Bir merch'ümü yaptım arkadaşlar. Yani bu mu abi? iki saattir o kadar kasılıyoruz ya. Evet. iki tane orange'ım var. iki tane kırmızım var. Bir tane de blue'um var. Bir de normal kardan adam var. O zaten <laughs> çok da önemli bir kardan adam değil. Bu arada arkadaşlar oyunda eğer ki çıkartacaksanız tekli kardan adam çıkartma hakkınız da var şuraya basarak. Ama ben bunu önermiyorum. Çünkü beşli çıkartmak daha mantıklı. Bir de beşlinin fiyatı zamanla artmaya başlıyor. Ondan dolayı beşli çıkartmanız daha mantıklı. Tekliyi arttırdığınızda beşlinin fiyatı artıyor. Yani tekli çıkartacaksın abi. En mantıklısı şey, çoklu çıkartacaksın. En mantıklısı o. Evet. Buraya gelelim.
Benim daha bir tane wizard'ım oldu.
Nasıl ya?
Bir tane oldu. Senin?
Benim daha hiç wizard'ım yok.
Wizard çok zor oluyormuş. Ahmet hızlı hızlı yaptı ama ben çok zor yaptım.
Ahmet Robux mu veriyor? Ne yapıyor bu oyunlara? Ben de hep onu düşünüyorum Kübra.
Abi ne Robux, ben fakirim ya.
Yalan söyleme.
Ya
Vallahi.
Evet.
çok bastırarak söyledi, ben inandım.
Oo, bir tane wizard. Bir tane. Oha, bir tane wizard'dan iyi para geliyormuş la.
Bir tane Wizard, bir tane de Dora.
<laughs>
Hoş geldin Dora. Nasılsın kardeşim?
Hoş buldum abi. Çok kötüyüm. Benim şeyim battık biz.
Kardeşim belli tipinden ya.
Platon.
Bu, bu fakirlik bu fakirlik nedir diye sana bakmaya gelecektik az kalsın.
Evet. Fakirleştik.
Kardeşim nereye gidiyorsun lan makine? Buradan bir şey çalmaya mı çalışıyorsun sen?
<laughs> Abi burada çok top varmış, alayım.
Kardeşim yok ki. Bir tane kardan adam ne kadar top yapabilir Dora?
<laughs> Ben gidiyorum abi.
Hadi dikkat et. Arkadaşlar Dora gelirse evden içeri almayın, dikkat edin. Paranızı çalmaya çalışıyor.
<laughs>
Abi aşırı güzel yalnız ya. Evet şu an kardan adamlarımız biraz ee, zorluyor bizi abi. Tek başına adam sekiz yüz on veriyor ya. Bir koyuyorum sekiz yüz onluk kar veriyor bana. Daha ne olsun yani.
Evet.
Hemen çıkartalım.
Şu Wizard, Wizard'dan birkaç tane olsa bayağı bir fark eder.
Değil mi? Keşke.
Abi abla.
Heh.
İki wizard, e, bir tane orange. <chuckles>
Ahmet Orange lan o. Orange ne?
Yok abi, ben ona orange demek istiyorum.
İyi. İyi sen öyle de. Biz demeyeceğiz.
Bundan sonra onun adı orange.
Değildir. Oranga değildir adı.
Öyle ya.
Orange'dır. Evet abi şu an makinede yine çok fazla kar topumuz kalmaya başladı. Ben birazcık makinedeki paralarımı istiyorum. Ver lan makine, bütün paralarımızı çaldın. Hain makine. Sizin nasıl gidiyor arkadaşlar öğütme işi?
Güzel gidiyor ya. Ben bayağı geliştim.
Yok güzel.
Benim, ben de gelişiyorum da Kübra'cığım öğütmem çok yavaş ya. iki yüze çıkartmaya çalışıyorum şu an öğütücüyü.
Çıkar çıkar. Öğütücüyü çıkar.
Evet.
Şey, e, kardan adamdan daha şey o. Önemli.
Bence de. Çünkü parayı nakde çeviren asıl makine bu arkadaşlar. Onu tekrardan söyleyeyim. Evet. yüz seksen. Hadi. Hadi dokuz yüz param olsun. Oldu. yüz seksen beş. Bayağı hala yavaşız. yüz doksan olduk. Evet artık kar çalışmadığı için. Oo iyi birikmiş burada yalnız. Şimdi şunları bir makineye koyayım bakayım ne yapacak. Hadi bunları da çevir hadi. Evet iki yüz olursa çok iyi çevirir yalnız. Evet tamamdır abi. Şimdi altı K para bekliyorum. altı K sonra arkadaşlar güzel bir şekilde şuradaki beşli kardan adamlarımı da açacağım. Zaten artık makine çok hızlı öğütmeye başladı.
Hatta hala geliştirebilirim rate'i bile. Hani o kadar vahim durumdayız. Bence bir K'lık yapalım biz bunu. bir K bir K temizlesin bunu. Aa, bir K bir K temizlemiyor mu bunu? Yo, iki yüz iki yüz yapıyormuş hala. Benim verdiğim para bir K. Oğlum çok para verdik ya. Kübra, bu rate'e ne kadar çok para kaptırdım ben.
Ben de çok verdim. Ama rate ne kadar gelişirse o kadar iyi.
Rate bizi ayakta soydu ya. Rate. Evet. Bakıyorum. En azından iki yüz elli olursa arkadaşlar iyi olur ya. Daha deminkinden. Şimdi evet, iki yüz elli yaptık. Tamam, yeter abi bu. Daha fazla geliştirmeyeceğim bu kısmı. Ya da geliştirebilirim. Çok emin değilim. Şu anlık geliştirmeyeceğim ama daha. Bakayım bana ne kadar para veriyor. iki yüz elli iki yüz elli veriyor saniye başı. Bu da şu arkadaki beşli kardan adamı açmamı daha da kolaylaştıracağını gösteriyor zaten. Kübra'cığım Wizard'ın çıktı değil mi? Bir tane Wizard'ın var senin de.
Bir tanecik Wizard'ım var, bir tane turuncum var, bir tane de mavi var, blue.
Güzel. Ben
Yani bunlar da çok şey değil Hakan ağacım. Üç tane var şu an benim birleştirme yaptım şu an. Üç tane var.
Bende de şu anda Kübra'cığım üç tane kardan adam var. Biri kırmızı, biri beyaz, diğeri de zaten Wizard.
Çok az kaldı abi.
İçlerinde bir tek Wizard işe yarıyor. Ahmet bir tane daha geliştirirse arkadaşlar ben bir şok olurum yalnız, onu söyleyeyim.
Wizard'ın üstüne çıkacağım.
Bekliyoruz Ahmet. Senden sürpriz bir şey bekliyoruz kardeşim. Evet, beşli kardan adamımı yine çıkarttım arkadaşlar. Bir kez daha merge yapalım şöyle. Hızlı atın, hızlı atın. En azından Kübra Nisa'yı geçelim hadi.
Hayır! Olamaz. Kübik Nisa yenilemez.
Evet arkadaşlar, bu arada Ahmet'in oyunda böyle hızlı kasmasının sebebi ben video çekeceğim için karakteri kastırmıyorum başta. Ahmet hemen çatır çatır geliştirmiş oluyor. Eşit şartlarda bir savaş dönmüyor.
<laughs>
Onu söylemek istiyorum buradan Ahmet Bey'e.
<laughs>
Kulakları çınlasın, pınlasın.
Abi yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Heh. Evet. Doğru söylüyorsun. Ben de katılıyorum bu sözcüğüne Ahmetciğim.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, yalnız şu Wizard çok işe yaradı. Yani şu Wizard olmasaydı oyunu her an bırakabilirdim. Tam zamanında Wizard'ı getirdiler. Oğlum Wizard'ın topu çok garip bir yere gidiyor yalnız yani. Düzgün bir gidişi yok Wizard'ın topunun. Evet, bir beş tane daha alıyorum. Kübra, ben çok kardan adam aldım ya bugün.
Bir şey diyeceğim. Kardan adamı çok alma. Makineyi geliştir.
Makine zaten gelişti şu an. Öğütmeye çalışıyor Kübra.
Kaç veriyor? Ben de dört yüz seksen veriyor.
Ne? Pa- saniye başı mı para?
Evet.
Oha.
Çok fark ediyor.
Ama bende zaten şu an
Kardan adamdan daha çok para veriyor o.
bende şu an doğru düzgün kardan adam yok ki yani. Anca öğütüyor zaten, öyle söyleyeyim. Hani boş çalışacak neredeyse.
Olsun. Bende de yok ki. Yine de veriyor.
Ay bendeki makine neredeyse diyorum boş çalışacak. Bir anlamı yok yani şu anda. Şu an benim kardan adamlarımı geliştirip... Ya Dora bir git lan. Paramı çalıyormuş orada.
Abi yok.
Heh.
Kardan adam spam oldu.
Bir baktım arkada Dora var. Ne oluyor lan diyorum.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada?
Abi bu yeni şey kardan adam.
Hı. Evet, bir, birinci kalite.
Ee, Red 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 Snow Man.
Bu, bu çocuk Rus falan mı ya? Rot rot rot. Bu ne Dora? Evet.
Abi yeni kar üstüme çıktı.
Al Doracığım şöyle. Senden daha iyi kardan adamlar var Dora.
Ben gidiyorum o zaman. Yine battık.
Burada da battım be. Ahmet geliştirdin mi?
Abi çok az kaldı. Bir tane şey geliştirsem oluyor.
Be bir beş dakikadır aynı şeyi duyuyoruz ama canın sağ olsun be kardeşim. Şimdi arkadaşlar
Abi.
Wizard'dan sonra ne çıkacak merak ediyorum.
ben de onu merak ediyorum. Onu görmek istiyorum şu anda.
Arkadaşlar siz de merak ediyorsanız lütfen like atın.
Evet arkadaşlar bu arada efendim canım yaptın mı yoksa?
Abi. Bir mavi oluyor. Bir mavi.
Bir mavi, hadi bakalım. Mavi de çok şey değil yani. Basit bir şey. Evet arkadaşlar biz daha ikinci Wizard'ı çıkartmaya çalışıyoruz. Ahmetciğim uçmuş gitmiş ya. Ahmet uçmuş gitmiş. Bizi hiç beklememiş arkadaş ya.
Uçuyorum abi.
Evet uçuyorsun Ahmetciğim. Şuradan kardan adamların toplarını alalım. Tekrardan bir satalım. Hadi arkadaşlar biraz daha hızlı be. dokuz K para lazım bana. Biraz daha kardan adama ihtiyacım var.
Oldu.
Oldu mu?
Evet.
Arkadaşlar o zaman artık yapacak bir şey yok.
iki bin iki bin dokuz yüz on bir veriyor.
O ne be?
Oha.
Geyik çıkmış.
Birlikte bir Ahmet'in yerini ziyaret edelim arkadaşlar. Evet bir bölümün başında bir de sonunda arkadaşlar. Herkesin dükkanını göstereceğim demiştim. Bir şöyle bir gösterelim. Bir merch'ümü çekeyim tekrardan. Evet.
Vay, çok güzelmiş Ahmet.
Şimdi herkesin dükkanının ilk halini hatırlıyoruzdur. Büyük ihtimalle arkadaşlar. İlk olarak Ahmetciğimle başlayalım. Çünkü Ahmet kendini çok geliştirmiş. Bizden çok üstün zannediyor kendini. Hemen kendini çok üstün zannettiği için.
Abi ne alaka? <chuckles>
Evet geliyoruz Ahmet Bey. Burada bir arkadaşımız var. Bu da bizden. Kardeş onları merch yap merch. Yapamadı ki. Evet Ahmet'in bir sonraki seviye böyle geyikli kardan adam abi. Üf. Ahmet güzel yapmışsın dükkanı ya. Vallahi bu ne kadar veriyor?
Teşekkürler abi. iki bin dokuz yüz on.
Of.
Vay be. Ulan.
Tek başına devlet gibi ya. Şuna bak.
Sorma ya. Geyik, geyik gibi geyik. Evet arkadaşlar.
Ama çok tatlı süslemişler kafasını bir de.
Şimdi ben tabii ki bir gideceğim kendi yerime. Bir tur geliştireceğim. Çünkü ezik ölmek istemiyorum ya. Bizim adamları da geliştireyim azıcık. Oğlum biraz çalışın lan. Bir de merch çekeyim şunlara. Heh. Şunların hepsi bir kar, kara çevirsin. Heh. İyi çevirir o. Evet Kübra.
Efendim.
Dora'ya geçiyoruz. Hadi gel.
Bana mı?
Geliyorum.
Evet Dora'cığım. Neyini beğenmedin Dora'cığım?
Abi ben çok noob'um ya.
Oğlum Dora da iyi gitmiş lan. Dora benden iyi gitmiş vallahi. Noob'um deyip duruyor.
Ha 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 ki ki ki.
Oha Dora ne yapmışsın?
<laughs>
<chuckles>
Evet arkadaşlar, Dora da kötü değil. Yani yakın bize oynamış bugün. Oha, hatta geçmiş bize, öyle söyleyeyim.
Evet. <chuckles>
Evet, birazdan tamamen biriken bütün paramı birazdan harcayacağım.
Ben prolaş.
Bir de öyle bakacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim Kübra Nisa'ya. Bu arada bu arkadaşların ilk hallerinden eser yok şimdi. Allah. Kübra'cığım sana geliyoruz.
Gelin buyurun buyurun.
Kübra acele ediyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama.
Misafir gelirken evi topluyorlar yani.
Oo. Kübra niye merge çekmedin bunları?
<chuckles> Ben de.
Birleştirsene. Boşuna.
Şimdi çıkardım şimdi.
Ha. Evet arkadaşlar, Kübra da çok efsane ilerlemiş. İki tane orange'ı var yani Kübra Nisa'nın. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Vallahi kızın iki tane orange'ı var. Şimdi ben kendi yerime geçeyim. Son bir gelişimimizi yapalım arkadaşlar. Bakalım bizde ne varmış ne yokmuş, onu da bir görmüş olalım. Şöyle gelin bakın arkadaşlar, bendeki durumlar ne kadar vahim ne kadar kötü bir görün.
Biz de sana gelelim bakalım.
Şunları bir yerleştirelim. Şöyle kardan adamlar bir öğütsün. Şuradan bir ekletelim yeni kardan adamlarımızı. Bir de merch'ümüzü çekelim. Evet. Yani Kübra Nisa'dan bir tık geride kalmış durumdayım ben de. Kübra bayağı iyi ilerledi çünkü.
Yo, senin de iki tane turuncun var. Benim bir tane de kırmızım var şurada sadece.
İşte o işte o kırmızı bende yok Kübra'cığım.
Aslında yakınız yani.
O kırmızı da bende olsaydı.
E, olur ama şimdi.
Bakayım. Bak yine olmadı Kübra, görüyor musun?
Şimdi olur.
Evet arkadaşlar.
<chuckles>
Haydi gelin bakalım yavaştan bu bölümümüzün sonuna gelelim hep birlikte. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Snowman Simulator Tycoon, ha, Sim- Snowman Tycoon oynadık. Kardan adam yapma simülasyonu arkadaşlar ve Tycoon'ı bayağı eğlenceliydi. Benim çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar Kübra Nisa'ya pratik oyuna abone olmayı unutmayın. Kanalımıza da lütfen iki saniyenizi ayırın ve like atın ya. Kardan adamları herkes seviyordur bence. Like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.